Merhaba arkadaşlar. Sazan avına geldik. Uzaktan bir balık aldım. Suyun üstüne doğru çıkış yaptı şimdi. Kuvvetli vurdu. Büyük balık herhalde. Oo, kalamayı zorluyor. Maşallah. Arkadaşlar, Mamasın Barajı'ndayım. Mamasın Barajı'nın balığı çok kuvvetli. Sazan balığı var burada. Oo. Biraz yoracağım arkadaşlar. Şimdi hafif su üstü yaptı. Kalamayı gevşettim. Çok büyük olduğunda iğneyi koparmasın. Ve ipi de bazen iğneyi açıyor arkadaşlar, ipi koparıyor. O yüzden kalamayı açtım bakın. Kalamayı. Vay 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 vay. Bir sağ yapıyor, bir sol. Gezdiriyor. Gezdirmesine müsaade edeceğim. Yorulacak arkadaşlar. Yorulunca rahat bir şekilde alacağız.
Şu anda yoruyorum abi. Yoksa balık çok kuvvetli bir balık. Anca oltayı koparabilir.
Biraz önce
Yorulunca oltayı koparıyor. O kadar kuvvetli gidiyor.
kalamayı açtı fark ettiyseniz. Boşluk bırakmayacaksınız. Sazan olsun, diğer balıklar olsun. Boşluk kabul etmez. Boşlukta hemen ağzından iğneyi kurtuluyor. İğnenin ağzıyla. Hadi. Vallahi kuvvetli maşallah ya, gezdiriyor. Vay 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 vay.
Şu anda balık numara verdi.
Güzel balık arkadaşlar.
Vallahi gördüm.
Balığın maşallahı var. Tahminen ben 2 diyorum ya, bakalım. Hadi. Vay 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 vay. Şuna bak ya. Bir sol köşeye gidiyor, bir sağ köşeye arkadaşlar. Ayna yaptı.
Balığı gördü arkadaşlar. Balık göründü.
Oo, bayağı zor bir balık.
Balık ayna yaptı arkadaşlar. Arada suyun üstüne çıkıyor, görüyorsunuz.
Bayağı güzel bir balık. Civarında var.
Bakalım yorulmuş mu? Pek de yorulmuşa benzemiyor. Gel artık gel.
Aradan
Gel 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 gel.
Alıştasına
Birader şimdi alacak. Ben şöyle kıyıya doğru getireyim. Arkadaşlar çok enteresan bir yerden tuttum balığı.
Balık arkadaşlar
Buna ben de şaşırdım.
alttan girmiş.
Balığın iğneye takıldığı yere bakın. Kurtulması da imkansızmış. Şöyle göstereyim. Yemi yuttuktan sonra iğne saplanmış. Solungaçın altına. Arkadaşlar bu kuvvete bu balık biraz küçük.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şey oltalarımızı
Tahmini 1 kilo 250 gram, 1 kilo 300 gram.
Görüşmek üzere.
Ama o kadar kuvvetli vuruyor ki maşallah. Ben dedim çok büyük bir balık herhalde. 2 kilonun üstünde bekliyordum ben. 2 kiloya yakın diyordum. Güzel. Bu da güzel. Ama istediğimiz balık değil. Siftahı yaptık arkadaşlar. Balığı normalde salarım ben. Ama yara aldığı için yaşamaz bu balık arkadaşlar. Ağzından yakalamış olsaydık bırakırdık ama yaralandı. Artık alacağız. Kovamız nerede? Şu balığın durumuna da bakarım. Eğer çok ölecek gibi değilse arkadaşlar balığımızı salacağım. Mirayı da göstereyim size arkadaşlar. Mamasın barajı demiştim. Akşam suyuna geldik. Saat 6:30 civarı. Güneş de batmak üzere.
40 dakikamız var. 40 dakika avlanacağız inşallah. Videomuz uzun olmasın arkadaşlar. Başka videoda görüşürüz inşallah. Yine balık alırsam sizinle paylaşırım. İyi seyirler diliyorum.